Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben matematik öğretmeni Mustafa Güler.
Ben geometri öğretmeni Mehmet Garip.
Evet. <laughs> Dedik ki <laughs> hocam öğrenci şimdi ki arkadaşlar yani hocalarımız neyi anlatacaklar. Gençler, kampımız başlıyor. Ne kampı?
Geometri kampı.
Evet, geometri kampımızı başlatıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. 16 Şubat başlıyoruz. Tabii ki geometri kampımızı Hız Yayınlarından, Hız Yayınları Lise Matematik Yayın Yönetmeni olarak hocam hayırlı, evet hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hız Yayınları dedik. Zaten online denemede farkımızı göstereceğiz. Türkiye'de hiçbir YouTube kanalında olmayan bir hizmette ayağınıza kadar getireceğiz. Madem Hız Yayınları Lise Matematik Yayın Yönetmeniyim, o zaman onlardan yararlanmamız gerekir.
Yani tabii.
Zaten teşekkür ederiz onlara da. Dediler ki hocam madem böyle öğrencilere ücretsiz her bülten, her bölüm sonunda online deneme yapalım arkadaşlara. Gençler sorularımızı bir TYT AYT son 500 sorudan seçtik. Bir de evet sorularımızı buradan aldık çoğunu.
TYT geometri.
Zaten kampımızı bu üç kitap üzerinden yapacağız. Bu üç kitabın satış linkini ben açıklamalara ekleyeceğim. Haberiniz olsun. İsterseniz online alın, isterseniz gidin kırtasiyeden alın. Zaten Türkiye'nin en geniş dağıtım ağı Hız Yayınlarında olduğu için. Ben de hocamız geometri kampını yapacak. Ben de AYT matematik kampını yapacağım. Bunun daha duyurusunu yapmadım. Onun da duyurusunu çok yakında yapacağım. AYT kampı bende.
Geometri bende.
Evet. Vallahi teşekkür ederim arkadaşlar.
Güzel.
Geçen sene de arkadaşlar sizi tanıyorlar.
Evet.
Arkadaşlar ikiye böldük. Geometri kampını Mehmet hocamız yapacak. AYT kampını da ben yapacağım. Duyurusunu yani yarın öbür gün yaparım. Zaten biz 16 Şubat'ta geometri kampını başlatacağız. Büyük ihtimalle benim hesaplarıma göre 1 Mart'ta da AYT'yi ben başlatırım.
Öyle mi?
Evet, AYT kampımız müthiş olacak. O da zaten daha önce videolarımızı atmıştık. Bir sürü bu sene AYT'yi bitirdik. Ekstradan ikinci tur dedik bir kamp yapalım.
Hmm.
Böyle. <laughs> Hocam arkadaşlar diyeceğiniz bir şey var mı?
Şimdi konu dağılımlarına bakıp öğrenciler hani şöyle diyebilir. Hocam üçgenler çok geniş olmuş, diğerleri daha biraz dar olmuş gibi.
Evet.
Şimdi üçgenler temel konu olduğu için gençler, temel konu olduğu için bunları biraz geniş aldık. Hani yeni çalışanlar olabilir. Biraz geniş aldık. Onun için burayı biraz yaydık. Yani yaklaşık işte bir buçuk ay falan olmuş. Ondan sonrakiler daha çabuk ilerliyor.
Evet.
Temel konular biraz geniş aldık. Diğerleri normal şekilde aldık. Zaten sınavdan yaklaşık bir ay önce bitiyor.
Zaten bunları YouTube toplulukta tarih tarih yazacağım. Onu da yayınlayacağım. Bu üç konu 16 Şubat'ta. Şu üç konu 23 Şubat'ta. Şu iki konu üçgende açıortay kenarortay 1 Mart'ta. 8 Mart, 15 Mart, 17 Mart'ta bunların olduğu online deneme.
Evet.
Hocam sorular siz seçeceksiniz.
İnşallah.
Evet. <clears throat> Hocamız seçecek.
Bunlarla online deneme yaptık mı? Hocam denemenin en kötü yanı öğrenci arkadaşlarımız denemeye giriyorlar ama deneme analizi yapmıyorlar.
Tabii. O sıkıntı.
Burada deneme analizi de yapacağız. Tabii.
Kendisi yapıyor.
Tabii kendileri yapıyorlar. Mesela öğrenci diyelim ki dik üçgenden ve eşkenar üçgenden sıkıntısı var. Onunla alakalı 100 soruluk, 80 soruluk öğrencilere isim isim fasikül çıkarılacak.
Çok güzel.
Online denemelerimiz ücretsiz. Herkes girsin. Hiçbir sorun yok. Herkes girsin. Hani hocam ben bunları zaten biliyorum. Daha önceki videolarda izlemiştim. Ben online denemeye gireceğim, kendimi göreceğim. Gel gir. Hatta ilk 3'e belki de ilk 5'e öğrencilere ödül de vereceğiz.
Evet, güzel.
Maksat teşvik olsun diye. Daha ne yapalım oğlum? Daha ne yapayım? Daha ne yapayım? <laughs>
Yani deneme yapıyoruz. Denemenin analizini yapay zeka yapıyor.
Yapay zeka yapıyor ve öğrencinin eksiğine göre mesela üçgende alanı öğrenci ya da benzerliği sıkıntılı.
Hangi konuda?
Onunla alakalı fasikülü hazırlıyor.
Evet.
Üzerinde de ismi yazıyor öğrencinin.
Maşallah.
Öğrenci isterse o fasikülü satın alabiliyor. Cüzi bir fiyat. Öyle yüksek fiyat değil.
Hmm.
Denemeler ücretsiz, fasikülü almalar cüzi bir fiyat olacak arkadaşlar.
Evet.
İsteyen sadece denemeye girsin. Hocam ben zaten hepsini full yapmışım. Sorun yok.
Eksini görüp kendisi tamamlayabilir zaten.
Kendisi de tamamlayabilir kitaplardan.
Evet, herhangi bir kitaptan.
Ya da tabii ondan sonra hocam ben ama sizin soru havuzunuzdan almak istiyorum derse cüzi bir fiyat veriyorsunuz ve alıyorsunuz.
Tabii o daha güzel olur.
Sonra arkadaşlar bizim bölüm 2 çokgen ve dörtgenler 22 Mart'ta başlıyor. Bu şekilde tarih yine YouTube toplatacağım. 12'sinde dikdörtgen, kare, deltoid bunları bitiriyoruz. 14'ünde de arkadaşlar denememiz var. Deneme. Denemeye gireceksiniz ve sonra bizim bölüm 3 başlıyor. Hocam buyurun, bölüm 3'te ben kenara çekileyim. <laughs>
Çemberler, çemberde açı uzunluk bir hafta yeter diyoruz.
Evet. Yeter.
Dairede alan bir hafta.
Tamam.
Ondan sonra yine denememiz var.
Denememiz var.
Çemberlerle ilgili, çember daire.
Tamam.
Sonra analitik geometri. Analitik geometriyi toplu attım. Yani bir haftada attık.
Evet.
Çünkü noktayla doğru iç içe olduğu için yani onu bilen doğruyu çalışırken noktayı bilmesi lazım.
Zaten denemeyi de 9 gün sonrasına yazmışız.
Evet tabii deneme de biraz çalışmalar için vakit var orada.
Tamam.
Bölüm 5'te de işte 3 konumuz var zaten. Prizma, piramit ve küre, katı cisimler diye geçen konumuz var. Onu da yine bir hafta içinde attık yine.
Tamam. Bir hafta hepsini atacağız.
Bir hafta ama sınavımız evet
İhtiyaca göre sınavda yine kaç gün sonra?
6 gün sonra halledilir yani.
6 gün sonra. Yine dediğim gibi hocam ben önden gitmek istiyorum. <clears throat> Şimdiden başlamak istiyorum. Zaten geçen seneki videolarımızda çok rahatlıkla izleyebilirsiniz.
Var.
Hiçbir sorun yoktur. Bu alternatif bir ikinci geometri kampımız olsun. Bu senenin ilk geometri kampımız. Hocam teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Arkadaşlar YouTube kanalımıza abone olsunlar mı?
Tabii yani artık Mustafa Hocam 1 milyona ulaştırın artık.
Yani yeter ha! Yeter!
Yani bu kadar çalışıyor Mustafa Hocam sizler için.
Yani yeter ha!
Şu çok önemli bir şey yani Mustafa Hocam. Bu çok önemli.
Vallahi bu çok.
Yani Türkiye'de var mı böyle bir şey başka bilmiyorum.
Yok. Yani ücretli platformlar yapabiliyor.
Evet.
Bilmiyorum hiç yani ama YouTube kanallarında bu online denemeleri ben hiç görmedim, duymadım.
Evet.
Bir de ücretsiz.
Yani bu ayrıcalık evet yani artık Yakın çevrenize, arkadaşlarınıza hepsini abone yapın.
Ücretsiz.
Yani dersi de dinlesinler tabii.
Tabii.
Yani önemli olan ders dinlemesi.
Yani bak bir daha altını çiziyorum. Bak bir daha altını çiziyorum. Hocam ben konuları biliyorum. Online denememizi kaçırmayın.
Evet.
Tamam. Ben konuları biliyorum.
Ama tabii abone olun öyle.
Tamam. Online denemeyle alakalı da işte ondan dolayı diyorum ya abone olun, takip edin, bildirim seslerini açın. YouTube topluluğa ben aboneyle ilgili bu online denemelere girişle ilgili zaten yakın zamanda da size atacağım. Mesela 17'si diyor ya ayın 15'inde bu üçgende alanda hemen sonra da atarım size linkini. Kaydolma linki ücretsiz zaten. Orada Matematiğin Güler Yüzü denemeler sayfasına gireceksiniz. Bu kadar. <laughs>
İnşallah faydalı olur. Güzel bir kamp olur. Öğrencilerimiz değerlendirir.
İnşallah.
Sınavda da işte geometriyi de matematiği de inşallah fuller ya da full'e yakın en azından yapar.
Evet. Evet. Hocam size bir kenara çekin. Arkadaşlar belki ekran resmi almak isterler.
Evet, buyurun.
Buyurun. Heh, ekran resmi de alın.
Tamam, yeter.
Tamam yeter. Yeter oğlum. Yeter. <laughs> Çalışın oğlum çalışın. Çalışın tamam. Hadi Allah zihin açıklığı versin. Allah inşallah hepinizi istediğiniz, dilediğiniz üniversiteleri kazanmayı nasip etsin diyorum.
Amin.
Amin. Amin. Amin. Hadi görüşürüz.